Arkadaşlar merhaba, bugün Microsoft Azure'den e, Metin iki sunucusu kuracağız. Daha doğrusu zaten daha önceden ben bir tane kurmuştum. Bir daha üstüne şey yapacağız. Şu an ücretsiz sürümündeyiz. iki yüz dolarlık bir ek gördüğünüz gibi şey yapıyor. E, ücretsiz hesap veriyor. Şimdi bakalım, yeni bir kaynak oluşturalım hemen. Sanal makine oluştur diyoruz. Yeni kaynak oluşturalım bir tane. Deneme diyelim. Boşluk olmayacakmış. Deneme kurulursun herhalde. Bekliyoruz. Şimdi şurası önemli. Ne seçeceğimize bağlı. Fileslerin özelliklerine bağlı. D yapalım ya. D en iyisi. D yap. Tamam, D'yi kurduk. Yine D oluştu. Sanal makine adı. Ee, ne diyelim? Hatta bir tane beleşe bir sunucu açalım da herkes oynasın bu aralar. Yani zaten kimse girmiyor ama yani yapacak bir şey yok. Ne diyelim? Jaxmetin iki. Ya bu sunucuyu artık ben şey yapacağım. Cloud üstünden üç ay devam ettireceğim bu arada. Bu bir aylık şey dört aya çıkmış olacak yani sunucu. Nerede olsun sunucumuz? Avrupa diyelim. Avrupa'da çok iyi şeyler olabilir. Kendine göre seçilen. Evet. Bunlar yüklensin, bekliyoruz. Daha önceden dediğim gibi kurmuştum ama burada bütün FreeBSD'lerin hepsinin versiyonu mevcut. Gene bakacağız şimdi. Tabii biraz yavaş. Şimdi buraya FreeBSD yazalım. Tüm gördüğünüz gibi ee, en düşüğü galiba bu. on bir üçten itibaren komple on dört nokta ikiye kadar tüm FreeBSD'lerin versiyonları mevcut. Tabii biz şu an kaç kuralım? on üç kuralım. Şimdi burada bunu dedi. Seçili konum için geçerli değil dedi. Hemen şöyle yapalım. Rest üç yapalım. Şimdi burada önemli olan şu. Parola kısmına geliyoruz. Burada Jax yazacağım. Şifreyi sallayabilirsiniz. Kendi koyduğunuz şifre olmuşsun.
Tüm bağlantılara izin veriyoruz. Bilginiz olsun. Sonra disk seçeneğine geliyoruz. Burada görüntü varsayımını de kurabiliriz. Disk türünü S S D seçemiyoruz. altmış dört bit seçebiliriz. iki yüz yirmi sekiz seçebiliriz. Yani burada genelde görüntü varsayımını seçin. Devam edin. Yani şey oluyor. Ağ yönetimine gelin. Niç kur-, Niç ağ güvenlik grubunun temel diyelim. Gelen gelen noktalar seçili bağlantılara izin vereceğiz. Herhangi bir sıkıntımız yok burada. Devam ediyoruz. Yönetim kısmı. Şurada bazen seçili oluyor. Şu, şunu sakın şey yapmayın. Devam diyoruz. Gelişmişe geliyoruz. Etiketleri gözden geçiriyoruz. Gözden geçirdik. Devam ediyoruz. Tamamdır. Şimdi makinemizi kuracağız. Şu an açmayayım. Ne oldu, geldi mi? Evet, tamamlandı. Kaynağa git diyoruz. Şimdi buradaki işlem, buradan şu panoyu bunu kopyalıyoruz. PuTTY'ye giriyoruz. Yapıştırıyoruz. Evet. Kullanıcı adımız neydi? Ne yapmıştık acaba kullanıcı adımızı? Hemen bakalım. Yönetici kullanıcı adı burada yazıyor. Jax. Jax yapmışız. Şifreyi de demin yazdığımız şey. Enter'lıyoruz. Girdik. Evet. Şimdi öncelikle şu şey yetkisi olmadığını gösteriyor şu an. Bizim yetkimize geçmemiz lazım. Onun için ilk öncelikle sudo su komutunu yazıyoruz. Sudo su. Girdik. Password. Burada şifremizi yazıyoruz. Girdik. Sonrasında passwd root diyoruz. Yeni root şifremizi belirliyoruz. Bu root şifremiz lazım olacak. Root yetkisine gitmemiz lazım çünkü sonuçta. Root şeyine girdik. Evet, root şifremizi belirledik. Şimdi root ekranındayız gördüğünüz gibi. Şurada root yazıyor.
Tam girdik yani şu an. Burada Jax, Jaxmetin iki kullanıcısıydık. Şimdi root kullanıcısına girdik. Şimdi şuradan kodları yazacağım ben size. E T C config'e bir giriyoruz. Şimdi burada önemli olan şeyler var. Burada ilk başta yazacağım zaten ben size. Permit root login. Yanlış oldu. Enter çakalım. Hop. Buna karesini siliyoruz. Yes yapıyoruz. Aşağı iniyoruz. Burada password authentication, yani password'un şeyini düzeltiyoruz. Yes yapıyoruz. Şimdi E S C'ye basıyoruz. A A yapıyoruz. Çıkıyoruz. Sonra sunucuya bir reboot çakıyoruz. Restart session diyoruz. Gelecek diye düşünüyorum. Normalde daha hızlı gelmesi lazım da galiba sunucu yavaş şu an. Geldi. Root diyoruz bu sefer. Daha demin belirlediğimiz şifreye giriyoruz. Şimdi root'un içindeyiz. Evet. Şimdi reboot attık. Şimdi ilk başta port snap'larını yüklememiz lazım. Bir port snap'larını yükleyelim. Çıkartalım. Bu işlemimiz birazcık sunucuyla alakalı. Ama aldığımız hızı görüyorsunuz zaten. Kuruldu. Şimdi bunun bir güncellemesini yapacağız. O da biraz işlem alıyor. O yüzden hızlandıracağım videoyu.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu kurduk. Şimdi bir MySQL aratacağız. P K G evet, search MySQL. Bir arasın bakalım neler varmış sistemimizde. Şimdi dokuz nokta sıfır var. sekiz nokta dört var. sekiz nokta sıfır var. Ben sekiz noktaları kuracağım. İstediğinizi kurabilirsiniz bu arada. Şimdi bunların isimlerini aldım. Lazım olacak. P K G install MySQL yüz seksen. Bu versiyonu kuracağız. Niye böyle çıktı? Bakalım. Bulmadı. on bir seksen yazmışız galiba. Yo, doğru yazmışız. P K G install. Şöyle yapalım. Şunu kopyalayalım. Sil, sil diyelim. Enter diyelim. Heh, buldu. Yes diyoruz. Açıyor kendisi.
MySQL'ımız kuruluyor. Bu kuruldu. Şimdi aynı şekilde bu sefer serveri kuracağız. Client'ini kurduk. Şimdi server'ını kuruyoruz. Up. Yes veriyoruz. Kuruyor. Burada bir hata verdi. Ne diyor ki? Default. Evet, şu an kuruldu. Şimdi bir Python kuracağız. Pkg install Python, yanlış yazıyorum ben hep. Neydi? Hop. Yes. Python'umuzu kuralım. Şimdi bunlara uyumlu bir files bulmamız lazım normal şartlarda ama şöyle bir şey var. Ben bunlarla oynayabiliyorum. Yani şu an sunucuda sekiz nokta sıfır var, dokuz nokta bir var MySQL. Ama ee, değiştirebiliriz tabii ki. beş nokta altıda kurabiliriz. beş nokta beşte kurabiliriz. Bunun dosyasını bulmamız lazım. Yani atacağınız files'e göre değişecek bu. Ona göre söyleyeyim. Bunu da kurduk. Bir reboot atıyoruz. O sırada da reboot'umuzu attık. O sırada da buraya geliyoruz. Ağ erişimine bakmamız lazım. Genel bakış diyoruz. Ağ iletişimine geliyoruz. Şuradaki niche I P'si önemli. Özel I P adresi. Kopyalıyoruz bunu. Buraya bağlantı noktası oluştur deyip gelen bağlantı noktası diyoruz. Buradan I P adresi seçmemize gerek yok. Şurada varış adresi I P adresi olması zorunlu. Şuna yapıştır diyoruz. Custom seksen seksen değil. Ee, otuz üç sıfır altı idi sanırım. otuz üç sıfır altıyı kuruyoruz. Ekle diyoruz. Sonrasında şöyle söyleyeyim. Server'ın, e, T C P I P'lerini gene olması açısından söylüyorum. Buradan, e, Game'e geliyoruz. Core'a giriyoruz. Out'a bakıyoruz. Buradan config dosyasını açmamız lazım. Şuradan bir çıkartalım şunu. Açalım. Birlikte aç diyelim. Notepad. Şimdi burada e, portlar önemli. on bir sıfır üç açacağız. Yine gelen bağlantı noktası, varış adresi, I P adresi. Daha demin söylediğim gibi on nokta sıfır nokta sıfır nokta dört. Buradan on bir sıfır üçümüzü açıyoruz. T C P olacak bu. Ekliyoruz. İzin verici oluşturuyor. on bir sıfır üç. Böyle hepsini tek tek açıyoruz bu arada. C H bir, C H iki, C H üç için. D B portunu ayarlayalım. Mesela onu ayarlarız. Ekliyoruz. Tek tek ekliyoruz. on beş bin portumuz da varmış. Her ihtimale karşı onu da açalım. on sıfır sıfır dört. Bunu da açtık. Şimdi üç tane port. C H birinkini açtık bu arada. Pardon, bakalım. Out'unkini açmışız. Bir de Channel birinkini açalım core'dan. Gene config dosyasını alacağız. Notepad'de açıyoruz. on üç bin bir, on dört bin bir, on beş bin, on üç bin bir, üç bin bir diyelim. Bu da T C P olsun. Ya bu önemli değil bu arada. Portları bir açalım. Hepsini ayarlarız zaten. Şimdi bunlar sunucuda açık. on üç bin bire kadar. on dört bin bire açalım. I P adres. Biraz sıkıcı geliyor bunlar ama yapacağız. Yapacak bir şey yok. T C P veriyoruz. Ekle. on beş bin portumuz zaten açık. Bu C H bir için açtık. Diğer C H'ler için de D B için de bir tane açalım. Bakalım. Config'e neymiş bunu. on beş bin zaten açık.